Yeniden merhaba. Hayırlı günler. Bugün sizlere muhallebi pişireceğim. İnşallah beğenirsiniz. Bir litre sütümü tencereme koydum, boşalttım. Tam bir litre. Bir çay bardağı un malzemem. Bir çay bardağı un, bir çay bardağı şeker, bir paket vanilya. Bir litre sütle buluşturacağım. Şekeri istek üzerine. Siz çok tatlı yemezseniz yarım çay bardağı da yapabilirsiniz. Sütümün içine bir çay bardağı unumu boşalttım. Muhallebim pişti. Çok da güzel oldu. Muhallebi pişirince sıcakken ağzına kapak koyun. Öyle soğusun. Yüz tutmasın. Muhallebinin kaymak tutan, yüzü kaymaklananı iyi olmaz. Soğuyana kadar tenceresinde ağzı kapalı durursa yüz tutmaz. Ondan sonra çırpıcıyla çırpacağım, servise koyacağım inşallah. Afiyet olsun. Muhallebilerim pişti. İsteyen tarçın ekip yiyebilir. İsteyen fındıklı, isteyen sade. Bugünlük de bu kadar. Afiyet olsun. Muhallebim pişti. İnşallah seversiniz. Allah'a emanet olun. Sağlıklı kalın, hoşça kalın. Bir diğer videomda görüşmek üzere.